Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. He lost the last race by a neck. He lost the last race by a neck. Son yarışı kıl payı kaybetti. Things are looking up. Things are looking up. Olumlu bir cümle. İşler iyiye gidiyor. Can we talk in private? Can we talk in private? Özel olarak konuşabilir miyiz? He is very mean in my book. He is very mean in my book. Bana göre o çok kötü biri. I doubt that. I doubt that. Bundan emin değilim, şüpheliyim. I am so over you. I am so over you. Benim için artık yoksun. Let it out. Let it out. Söyle içinde kalmasın. Don't hold a grudge against him. Don't hold a grudge against him. Ona kin besleme. I would like to get together as soon as possible. I would like to get together as soon as possible. Get together arkadaşlar, buluşmak, bir yerde bir araya gelmek. En kısa sürede buluşmak istiyorum. Why didn't you call me yesterday? Why didn't you call me yesterday? Bunun cevabı arkadaşlar I called you, I called you olabilirdi ama biz bunun yerine bu call'un sonundaki ed takısını çıkarıp I did call you deyip bir vurgu yaparsak but you didn't pick up. Yani burada vurgu yaparak I did call you, aradım. Yani aradığımı özellikle vurgu yapıyorum. I called you, aradım. I did call you, aradım seni. Fakat sen açmadın. Vurgusunu yapmak için bu şekilde bir kullanımımız vardır. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bunları arkadaşlar birçok kaynaktan derleyerek sizlere sunmaya çalıştım. Bunlar makaleler, filmler, diziler ve birçok alanlar arkadaşlar. Bunları bir defa böyle tek benimle beraber tekrar etmenin yerine bir defa da birisini anlatır gibi konuşarak sesli olarak tekrar ederseniz arkadaşlar göreceksiniz ki zamanla konuşmanız daha da açılacaktır. Ve bununla birlikte zihninize bu ifadeler daha kalıcı olarak yerleşecektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.